Merhaba arkadaşlar, dokuz Mart Çarşamba iki bin yirmi iki iddaa programı ile sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa bülteni, iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Tabii ki kimseyi buradan zorlayamam. Karar sizin. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on sekizde Kıbrıs Kupası'nda Açnas'ta Paralimni karşı karşıya geliyor. Açnas e, birinci ligde on ikinci sırada yer alıyor. yirmi iki karşılaşmada üç galibiyet, dört beraberlik, on beş mağlubiyet aldı. on üç gol attı, otuz üç gol yedi, on üç puan toplamayı başardı. Açnas'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Nikosya ile oynadı ve golsüz sıfır sıfırlık skorla Nikosya ile berabere kaldı. Goller açısından Açnas'ın son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk altta tamamladığı gözüküyor. Deplasman takımı Paralimni ise ikinci ligde ikinci sırada yer alıyor. yirmi iki karşılaşmada on üç galibiyet, beş beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, on dört gol yedi, kırk dört puan toplamayı başardı Paralimni. Paralimni'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Xoltompo ile oynadı ve sıfır sıfır skorla golsüz berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Paralimni'nin tamamını iki buçuk altta tamamladığı gözüküyor. Saat on sekizde Kıbrıs Kupası'nda Açnas Paralimni karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'nde Betis Eintracht Frankfurt'u konuk ediyor. Real Betis'in form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı sıfır sıfır biten Zenit karşılaşması sıfır sıfır skorla tamamlamıştı. İlk yarıyı bir sıfır önde bitirdiği La Liga'daki Mallorca karşılaşmasını iki bir yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise ilk yarıyı iki sıfır mağlup kapattığı La Liga'daki Sevilla karşılaşması iki bir mağlubiyetle sonuçlandırmıştı.
Ve deplasmanda üç iki önde kapattığı UEFA Avrupa Ligi'nde Zenit Petersburg karşılaşmasında da ikinci yarıda gol sesi çıkmayınca üç ikilik skorla deplasmanda Zenit Petersburg'u yenmeyi başarmıştı. La Liga'daki Levante karşılaşmasını ise ilk yarı üç bir önde kapatmıştı Levante'ye karşı. İkinci yarıda da karşılıklı birer gol geldi ve dört ikilik sonuçla Levante'yi deplasmanda Real Betis'i yenmeyi başarmıştı. Eintracht Frankfurt'un form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı sıfır sıfır biten Bayern Münih karşılaşmasında ikinci yarıda Bayern Münih'in bir golüne cevap verememiş ve bir sıfır mağlup olmuştu kendi evinde Bayern Münih'e. Wolfsburg karşılaşmasını ilk yarıyı bir sıfır mağlup kapatmıştı. İkinci yarında Wolfsburg bir gol daha bulunca buna da golle karşılık veremeyince Wolfsburg'a iki sıfır skorla kendi evinde Eintracht Frankfurt mağlup olmuştu. Deplasmanda Köln karşılaşmasını ise ilk yarı sıfır sıfır beraberlikle tamamlamıştı. İkinci yarıda Köln bir gol buldu ve Eintracht Frankfurt Köln'e deplasmanda bir sıfır mağlup oldu. İlk yarısı bir bir biten Stuttgart karşılaşmasını ise üç ikilik skorla deplasmanda yenmeyi başarmıştı. İlk yarısı sıfır sıfır biten Mainz karşılaşmasını, dostluk karşılaşmasıydı bu biliyorsunuz. bir sıfırlık skorla deplasmanda Mainz'ı yenmeyi başarmıştı. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'ndeki Betis Eintracht Frankfurt karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'nde Porto Lyon'u konuk ediyor. Porto'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Premier Lig'de Gil Vicente karşılaşmasında ilk yarı sıfır sıfır bitmişti. İkinci yarıda karşılıklı goller gelmişti ve bir bir maç sonuçlanmıştı. Lazio karşısında ise UEFA Avrupa Ligi'nde ilk yarı bir bir biten karşılaşmada ikinci yarıda Porto bir gol bulmuştu ve iki birlik skorla Lazio'yu kendi evinde mağlup etmişti. Portekiz Kupası'nda deplasmanda Sporting C P ile karşılaşmıştı. İlk yarısı sıfır sıfır biten maçta deplasmanda Sporting iki bir yenmeyi başarmıştı. İlk yarısı bir bir biten Avrupa Ligi'ndeki Lazio karşılaşmasında ise iki ikilik skorla tamamlamıştı. Ve Portekiz Primeira Ligi'nde ilk yarı bir sıfır önde kapattığı Moreirense karşılaşmasında ikinci yarıda da gol çıkmayınca bir sıfır skorla Moreirense'yi deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Lyon ise kendi evinde ilk yarıyı bir sıfır mağlup kapattı Lille karşılaşmasında. Maç sonu olmuştu aynı zamanda bu ilk yarının skoru da bir sıfır kendi evinde Lille mağlup olmuştu. İlk yarı bir sıfır önde kapattı Nice karşılaşmasında Lyon kendi evinde iki sıfır yenmeyi başarmıştı. İlk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdi Marsilya karşılaşmasını, kendi evindeki karşılaşmaydı bu biliyorsunuz. Çevirip ikiden bir yapıp iki birlik skorla Marsilya'yı yenmeyi başarmış. İlk yarısı bir sıfır önde kapattı Saint Etienne karşılaşmasında ise ikinci yarıda gol sesi çıkmayınca Lyon kendi evinde Saint Etienne'i bir sıfır skorla yenmeyi başarmış. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Lens karşılaşmasında ikinci yarıda da tekrar gol sesi çıkmayınca bir birlik skorlu maçın ilk yarının skoru maçın da skoru olmuştu. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Ligi'ndeki Porto Lyon karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu ev sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat yirmi üçte Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City kendi evinde Sporting'i konuk ediyor. Manchester City'nin form durumuna baktığımızda ilk yarısı bir bir biten Tottenham karşılaşmasında üç ikilik skorla Tottenham'a mağlup olmuştu kendi evinde. İlk yarıyı bir sıfır önde kapattığı Premier Lig'deki Brentford karşılaşmasını ise iki sıfırlık skorla Manchester City kendi evinde yenmeyi başarmıştı. Deplasman karşılaşmasında ise Peterborough United İngiltere F A Cup'ta ilk yarı sıfır sıfır biten maçta ikinci yarıda iki gol daha bulup Peterborough United'ı yenmeyi başarmıştı. İlk yarıyı dört sıfır önde kapattı. Sporting C P UEFA Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında beş sıfır yenmeyi başarmıştı. Ve ilk yarıyı bir sıfır önde kapattığı Norwich City karşılaşmasında ise ikinci yarıda üç gol daha atıp dört sıfırlık skorla deplasmanda Norwich City'yi yenmeyi başarmıştı Manchester City. Sporting C P'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı sıfır sıfır biten maçta Porto'ya Portekiz Kupası'nda iki bir mağlup olmuştu. İlk yarı bir sıfır önde kapattığı Estoril karşılaşması üç sıfır yenmeyi başarmıştı. Ve Manchester City ilk yarı dört sıfır mağlup bitirdiği karşılaşmada beş sıfırlık skorla UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarısı bir bir biten Portekiz Premier Lig'de Maritimo karşılaşması bir bir tamamlamıştı. Ve ilk yarı iki bir önde kapattığı Portekiz Ligi'ndeki Porto karşılaşmasını iki ikilik skorla sonuçlandırmayı başarmıştı. Saat yirmi üçteki Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki Manchester City Sporting karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi üçte Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid kendi evinde Paris Saint-Germain'i konuk ediyor. Real Madrid kendi evinde Alaves'i üç sıfır yenmişti. Granada'yı bir sıfır yenmişti. Deplasmanda Rayo Vallecano'yu bir sıfır yenmişti. Paris Saint-Germain'e bir sıfır mağlup olmuştu ve Villarreal'e sıfır sıfır berabere kalmış. Paris Saint-Germain ise kendi evinde Saint-Étienne'i üç bir, Real Madrid'i bir sıfır, Rennes'i bir sıfır yenmişti. Deplasmanda Nantes'a üç bir mağlup olmuştu ve Lille'yi beş bir yenmişti. Saat yirmi üçteki Avrupa Şampiyonu Real Madrid Paris Saint-Germain karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün tahminlerini, kampanyaları, ekstra video tahminlerini Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkini tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane mücadele verip popüler maç tahminlerimi, ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tuttuğunu, idealci olmayıp yüksek oranı isteyenler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri bir üst gole deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran riskli tahminlerimde ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler.
Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntüleri, hakem, analiz, istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıkla erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi davet ederim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.